Herkese selamlar, saygılar. Dergi Tarih'in sevgili takipçileri. Türk İslam tarihinde bugün biraz daha özel beyliklerle ilgili sorulara değineceğim. Ee, bir iki ders daha beyliklerle ilgili gideceğiz. Ondan sonra büyük bir ihtimal Osmanlı'ya gireriz. Osmanlı'ya girmesek bile o zamanki Türk dünyası ile ilgili birkaç tane soru hazırlayabilirim. Bugün ilk sorumuza geçelim. İlk sorumuz şimdi beyliğin yıkılmasıyla Hacı İlbey, Evranasoğlu gibi önemli devlet adamları Osmanlı'ya geçmiştir. Bahsedilen beylik aşağıdakilerden hangisidir? Ee, bu soru genelde şöyle sorarlar. İşte Osmanlı aldığı ilk beylik hangisidir? Tabii ki aklınıza geldi değil mi? Hangisi oluyordu? Karesioğulları. Bu önemli komutanları da artık vermeye başladı bilginize. Geçelim ikinci sorumuza. Bugün Osmanlı ile ilgili beylikler, beylikleri de e, soruları hazırlarken biraz da Osmanlı'ya değinmeye çalıştım. Şimdi en önemli hükümdar Gazi Umur Bey olan bu beylik İzmir Selçuk'taki İsa Bey Camii ve Birgi Ulu Cami ki ben buraları gezdim, çok güzeldir. Yolunuz düşerse bakmadan geçmeyin. Ulu Cami inşa etmişlerdir. Özellikleri verilen beylik aşağıdakilerden hangisidir? Bu bölgeye hükmeden beyliğimiz arkadaşlar Aydınoğulları'dır. Bu yapılar da orada çok sağlam bir şekilde durmakta. Gerçekten tavsiye ederim. Geçelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda kızını Osmanlı hükümdarı birinci Murat'ın oğlu Yıldırım Beyazıt ile evlendirmiş. Çeyiz olarak Kütahya çevresini Osmanlı'ya vermiştir. Bahsedilen beylik aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi anladınız mı? Hani ben e, işte ne diyordu orada? İşte çeyiz olarak alınmıştır falan filan. Ben burada size bilgi içerisinde bilgi veriyorum. Kimin dönemi? birinci Murat'ın dönemi. Kime kızını vermiş? Yıldırım Beyazıt'a. Hangi beylik denildiği zaman arkadaşlar Germiyanoğulları'na geçeceksiniz. Gelelim dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuz Yavuz Sultan Selim Turnadağ Savaşı ile bu beyliğe son vererek Anadolu'da kesin olarak siyasi birliği sağlamıştır. Yavuz'un son verdiği bu beylik aşağıdakilerden hangisidir? Burada cevabımız hangisi olacak biliyor musunuz? Dulkadiroğulları olacak. Fakat burada Ramazanoğulları Dulkadiroğullarından sonra alınmış olmasına rağmen Dulkadiroğulları'nın cevap olması Türk siyasi e, birliğini tamamladığı içindir. Çünkü Ramazanoğulları Osmanlı'ya bir bağlı bir beylik olarak devam etmiştir. Oysa Dulkadiroğulları'nın bir bağlılığı olmadığı için biz burayı e, topraklarımıza kattığımızda Türk siyasi birliği tamamlanmış oluyor. Ramazan'da yanlışım yoksa Mehmetler, üçüncü Mehmet miydi o dönemlerde falan anlıyor. O döneme geldiğimizde tekrar değiniriz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dergi Tarih'te sağlıcakla kalın.